Selam millet, ben Kerem ve bugün Transformers Studio Series 28 numaralı Barricade figürünü inceliyoruz arkadaşlar. İlk önce Barricade'i kenara koyup hızlı bir şekilde kutusundan başlayalım. Barricade'in önünde arkadaşlar güzel bir CGI görseli var. 28 numara ismi yazıyor Barricade, Transformers bir filminden. Burada Transformers yazısı, arkaya bakıyoruz. Pek bir olay yok zaten. Arkada da arkadaşlar araba formu, robot formu, modeli falan bir şeyler var. 20 adımda dönüşüyor, bilmem ne yapıyor. Burada Çince, Japonca yazılar, anlamıyorum tabii ki. Döndürüyoruz arkadaşlar yan tarafını. Yukarıda 28 yazıyor. Burada da yakından, daha yakından bir CGI görseli var. Altta da tabii ki her zaman olduğu gibi Deluxe Class, Classe Deluxe, Classe de Lujo, Classe Deluxe yazıyor arkadaşlar. Hızlı konuştum biliyorum, önünü kapatıyorum, tamam. Şimdi normal figür incelemeye geçebiliriz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kendisi bu kadar. Evet, video bitti, şaka yaptım. Çok hızlı konuştum lan, ben bile yoruldum. Önce yakından bir bakalım mı arkadaşlar şu sıfata? Abi yüzünden başlamak istiyorum. Harika ya. Adamlar yüzünü harika tasarlamışlar. Çok güzel detaylandırıp renklendirmişler. Hani filmle birebir. Gerçekten birebir. Çok beğendim yüz detaylandırmasını. Göğsü de aynı şekilde arkadaşlar. Hani sade bir tasarım var. Filmdekine tabii ki de benziyor. Hani figür genel olarak zaten filmdekinin aynısı. Movie accurate %100 ya. Neyse diyorum. Göğüs detayları güzel, vücut detayları güzel. Boyalandırması, boyalandırma ne lan? Boyalandırması, evet. Boyalandırması da gayet güzel. Tekrardan şöyle yakınlaştırayım. Böyle arkadaşlar şuradaki eklem noktalarını görebilirsiniz. Bacak eklemleri, şu diz eklemleri Starscream'inkine benzer. Oralara geleceğim zaten. Şu an görünümünü şey yapıyorum sadece. Bekleyin lan, geleceğiz oraya da. Allah Allah. Neyse. Yan çeviriyorum arkadaşlar. Kendisi yandan böyle görünüyor arkadaşlar. Kolları molları bilmem ne gerçekten. Bunu söylemekten bıktım ama filmle birebir ya. Polis yazısı falan, ellerini görüyorsunuz arkadaşlar. Arkasını çeviriyorum. Backpack'i var, kendisi var. Backpack'i o kadar küçük ki hani burada büyük görünüyor olabilir. Ben tam ayarlayamamış da olabilirim ama hani görünmüyor arkadaşlar. Figürün önünden bakarken, sergilerken falan filan herhangi bir şekilde herhangi bir pozda kendisi hiçbir sıkıntı çıkarmıyor. O kadar rahat ki. Yan çeviriyorum. Tekrardan polis yazısını görüyoruz, ellerini görüyoruz, bilmem neyi görüyoruz. Bu arada arkadaşlar şu yazı detayını da görmek hoşuma gitti. To punish and enslave. Cezalandırmak ve köleleştirmek için yazıyor arkadaşlar. Tam da Decepticonlara uygun, ilk filmden de aşina olduğumuz bir söz. Evet, genel olarak kendisi böyle arkadaşlar. Falan filan gördük zaten ne olduğunu. Bacak eklemlerini göstermek istiyorum size. Bu nokta arkadaşlar Starscream'in bacakları gibi şu şekilde eğilip bükülüp şey olabiliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar pozlarken belki rahatlık sağlar, belki zorluk sağlar, bilemiyorum. Diğer bacağında da aynı şekilde. Ellerini göstermek istiyorum arkadaşlar. Elleri pençemsi misal. Filmdeki gibi aynı. Çok da güzel. Diğer eli de aynı arkadaşlar. Bu şekilde hani el konusunda sıkıntı yok. Herhangi bir konuda sıkıntı yok aslında. O kadar çok beğendim ya gerçekten. Hani uzun zamandır bu şekilde hoş görünen bir figür almamıştım. En son Optimus Prime almıştım. Onu da incelemiştim zaten. Öyle arkadaşlar. Ha bu arada şeyi de göstereyim size. Robot modundan çıkmadan önce. Şu görmüş olduğunuz filmde de kullanmış olduğu artık topuz mu denir? Dikenli topuzu var. Bunu da takmak için arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Sağ ya da sol el hangisini istiyorsanız arkadaşlar. Şuraya sıkıştırıyorsunuz. Şu şekilde sıkıştırıyorsunuz. Araya sıkışıyor zaten. Şunun şu noktadan geçiriyorsunuz arkadaşlar. Şurada uzantısı var ya bakın. Elinin şurasından geçiriyorsunuz.
Şunu bir tık daha sıkıştırdık ha. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Bu arada bu biraz o elindeki şey biraz ağır olduğundan dolayı arkadaşlar gevşeklik yapabilir elinde. Hangi elde artık sergiliyorsanız, kullanıyorsanız gevşeklik yapabilir. Hani normaldir diye tahmin ediyorum. Şu şekilde arkadaşlar istediğiniz gibi pozlayabilirsiniz. Şu an görünmüyor da. Böyle böyle istediğiniz gibi pozlayabilirsiniz. Bunu alıp yere koyarsanız Bumblebee'nin kafasına vurursunuz. Dönüyor bu arada. Böyle döndürebiliyorsunuz. Artık hangi pozda nasıl istiyorsanız arkadaşlar bunu lan kullanma imkanınız var. Eline çok da güzel oturuyor. Şimdi çıkarıyorum. Evet, robot moduyla alakalı söyleyecek çok bir şey kalmadığından hemen boy kıyaslamasına geçmek istiyorum arkadaşlar. Yanına 01 Bumblebee'yi koyuyorum şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Boy farkı böyle. Şu an daha net görüyorsunuz arkadaşlar. Aradaki boy farkı aslında ilk baktığımda Barricade daha küçük gibi görünüyordu ama kafa hizaları falan neredeyse eşit. Bumblebee'nin sırt detayları bilmem ne kapı mapı var ya, bundan dolayı daha büyük görünüyor ama boy farkları arkadaşlar yok neredeyse. Hani birebir yan yanalar diyebilirim. Bunu çekiyorum arkadaşlar. Yanına hemen bir Voyager figürü koymak istiyorum. Starscream. Hatta şunu geriye çekelim. Şuraya koyalım. Starscream'le beraber yanında bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Boy farkı yani aynen gayet de filmdekine uygun bir boy farkı söz konusu. Bunu geriye çekiyorum. Leader Class bir figür koyuyorum. Leader Class Blackout koyuyorum arkadaşlar. Tabi bu Blackout'u görmeniz için şöyle göstereyim. Boy farkı arkadaşlar neredeyse iki katından daha fazla diyebilirim yani. Baya baya kocaman olduğu için bu Blackout. Boy farkı okey gayet. Şöyle de Bumblebee'yi koyayım yanına. Boy farkı gayet okey arkadaşlar. Bir de yanına arkadaşlar başka bir Barricade figürü koyalım. The Last Knight filmindeki Barricade'i koyuyorum. Evet, sanki The Last Knight Barricade daha büyük gibi duruyor ve galiba daha büyük. Çünkü kafa hizası falan daha yukarıda. Gerçekten daha büyük arkadaşlar ama ve lakin hangisinin güzel olduğunu tartışmaya gerek yok. Yani bu biraz barzo duruyor abi. Böyle maço erkek gibi duruyor. Ben anlamadım ki böyle bir spordan çıkmış şey olur ya beyler, bayanlar. Spordan çıkmış kardeşim o hareket öyle değil diyenler var ya. Aa, bu tam ondan işte. Ama bunu customladım, güzel duruyor bu da. Ha. Bunu da şey yapabiliriz. Neyse, geçiyorum. Kendisi bu şekilde arkadaşlar. Harika görünüyor. Gerçekten görüntü olarak çok güzel bir figür. İstediğiniz gibi pozlayın, sergileyin. Hani klas duruyor, anladınız mı? Klas duruyor abi. Bu Decepticonlarda anlamadığım şey çok klas durmaları abi. Bu Decepticonlar niye böyle ya? Blackout falan da öyle haşmetliler ya. Bir de şuna bak. Şuna bak. Bu ne lan? Sarı robot mu olur oğlum? Şaka yapıyorum tabii ki. Bu şekilde arkadaşlar, istiyorsanız dönüştürme kısmına geçmeyelim. Çünkü dönüştürmede ben biraz daha yeni aldığım için zorlanıyorum. O yüzden direkt araba yapıp size göstereceğim araba halini. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kendisi de araç modunda görmüş olduğunuz üzere böyle yakınlaştıralım. Klasik yanında arkadaşlar polis yazıyor. Burada polis yazıyor ve Decepticon logosu var. Bunu netleştirmem lazım. Decepticon logosu var. Burada polis yazıyor. Burada yine cezalandırmak ve köleleştirmek için yazıyor. 643 911. Arkadan bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Yandan tekrar bakıyoruz. Bu şekilde görünüyor. 911 bilmem ne. Önden baktığımız arkadaşlar şu şekilde görünmekte.
Koyuyorum. Gayet tatlı. Yine filmle birebir klas bir görüntüsü var arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız, ilerle ilerle falan yapıyor. Döndür lan. Döndürüyoruz. İlerletiyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Kendisi arkadaşlar araç modunda da 10 numara. Her modda 10 numara. Harika. 10 numara 5 yıldız. Ha, üstünü göstermeyi unuttuk lan. Üstü de arkadaşlar bu şekilde 643 polis. Bilmem ne bilmem ne. Evet arkadaşlar, velhasıl kelam Barricade figürümüz böyleydi. Başka incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.